Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna Gel kanalıma hoş geldiniz. İzzet abinizi ne hale soktum? <laughs> Hazırladım. İzzet abinizi hazır ve nazır bir şekilde arkadaşlar buraya oturtturdum. Önlük taktım. Önlük dedim de çarşaf arkadaşlar. Şuradan çarşafı deldim. Kafadan geçirdim. Ne yapacağım arkadaşlar? İzzet abinizin saçlarını boyayacağım. Bugün İzzet abinize bir imaj yapacağım. Saçların çok renksiz geldi İzzet'cim dedim. <laughs> Gel birazcık bir de saçları beyazlamış arkadaşlar İzzet abiniz. Ne oluyor İzzet abinize ya? Biraz saçlarını şöyle.
Ne renk yapacaksın?
Valla istediğim renk yapacağım arkadaşlar. 4 rengim var. Kırmızı. Bunlar saç boyası. Sarı var. Sarı, mor ve mavi olacak. Bu da mor. Bir de mavi rengim var arkadaşlar. Şöyle. Evet, kırmızıya başlayacağım. Bakalım İzzet'ciğim nasıl bir imaj yapacağım sana ya. Vallahi var ya.
Ben de çok merak ediyorum nasıl bir imaj olduğunu.
Çok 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 güzel oldu. Yakışıklısın, daha da yakışıklı olacaksın.
Allah Allah.
<laughs> Uzun uzun saçlar. Allah'ım yarabbim bu kadar da uzatmışsın saçlarını. Evet, şimdi nereden başlasak? Bak şuradan başlayalım bence. Üstleri kırmızı mı yapsak acaba? Evet, üstler kırmızı olsun arkadaşlar. En canlı renk bence kırmızı. Değil mi? Hazır mısın?
Değilim.
Kaşlarını da boyayalım mı? En son kaşlarını da boyayalım.
Hayır.
Böyle şimdi kaşlarla şey uyumlu olsun saçlar bence. Çalkalıyorum. Arkadaşlar. Şimdi bakalım İzzet abinizi ne hallere sokacağım. Vallahi dur dur İzzet'ciğim. Şöyle sen bir şöyle dur. Evet. Arkadaşlar bayağı bir kırmızıymış bu da be. Oo. Kokusu var mı bakayım?
Var var.
Evet, biraz da ağır bir kokusu oldu sanki. Bunu peki bir şey söyleyeceğim. Böyle sıkıyoruz da. Dağıtmak lazım mı acaba? Alnından zaten belli olacak arkadaşlar. Biraz şöyle yaklaş bakayım arkadaşlarım görsün. Gördünüz mü kırmızıyı? <laughs> Ay, dipler müpler var ya. Yakıyor mu İzzet saç derini?
Hayır. Hayır.
Şöyle yapayım gözlerini. Sıkı sıkı yum gözlerini.
Sıkı sıkı yumdum.
Kırmızıyı daha çok burada kullanmak istiyorum arkadaşlar. Vallahi ne yapayım ya, saçları çok böyle şey geldi bana. Çünkü beyazlar çıktı İzzet abinin saçlarında arkadaşlar. Bir gecede beyazladı be saçları. Ne oldu İzzet sana bir gecede ya? Hortlak falan mı gördün de böyle? He?
Bir gecede mi beyazladı?
Evet. Arkadaşlar herhalde hortlak gördü. <laughs> Korktu. Saçlar bir hemen böyle beyazladı. Şuraları da yapalım. Dur bakalım. Bence şuradan biraz cam açalım İzzet. Değil mi?
Akıyor.
Nereden?
Önümden.
Bayağı ağır bir kokusu varmış arkadaşlar bunun ya. Oraya ben peçeteyle şimdi şey yapacağım. Sen dur. Arkadaşlar benim ellerime bakar mısınız?
Ay ne yaptın?
Yani kuaförlerde böyle boya yapıyorlarsa hiç yapmasınlar <laughs> daha iyi.
Bakayım.
Bu nedir ya?
Beni boğuyor.
Biraz cam açayım arkadaşlar. Şu anda camlar kapalı. Evet, cam açsak iyi olacak.
Yani kötü bir görüntüymüş gibi gözüküyor şu an.
Ay. Ay, bu elime boyayı bulaştırmak istemiyorum çünkü. Diğer işleri bu elle yapacağız. Dur bakalım. Ay bulaştı sanki biraz. Şuna sürelim ya. Ben hemen bir cam açayım. Sen bu arada arkadaşlara şöyle yakından bir göstersen. Kırmızı oldu bayağı arkadaşlar. Elime bakar mısınız? Ay. Geliyorum hemen, şu camı azıcık açayım ben.
Ya arkadaş.
Yaşlandın İzzet, yaşlandın.
Nelere girdik ya.
Heh, tamam açtım. Evet, geliyorum arkadaşlar. Şimdi bence bakayım ön tarafa kırmızı yeter mi acaba? Şöyle topladığım zaman şey olsun. Dur.
Sessiz kurbanım ben.
Kurbağa mısın?
Kurban.
Kurbağa.
Kurban, kurban.
Kurbağaymış İzzet arkadaşlar.
Lan kurban.
Var mı be? Allah Allah. Ben kurbağa demek istedim sana. Dön şöyle be.
Bu ne renk?
Kırmızı devam. Şuralarını da yapayım da. Şöyle şöyle yapayım iyice. Kaldır kafanı, kaldırman gerek. Kaldır kaldır. Bak ben şey yapıyorum. Ay arkadaşlar, tarasam mı acaba saçlarını bir de? Bu İzzet'ciğim korkma. Kuruyacak böyle. Sen kırmızı saçlı olacaksın. Sonra yıkayınca geçiyor ya. Bitti. Aa, kırmızı bitti. Yok, bitmemiş. Oo. Oo, bir de şuralara yapalım. Arkadaşlar. Kırmızı saçlı bir İzzet abi. Faullerini de boyayalım İzzet. Sakallar falan. <laughs> Bir gecede arkadaşlar ya. Rüyasında hortlak görmüş. Gönül dedi, sabah kalktı hortlak gördüm dedi rüyamda. Ay dedim, belli oluyor zaten dedim. Saçların falan beyazlamış İzzet dedim. Çok mu korktun dedim. Galiba dedi. Ay çok korktum galiba dedi. Ondan o zaman gel boyayalım dedim saçları. Şu beyazları kapatalım dedim. Böyle olmaz dedim. Arkadaşlar. Yani bir gecede böyle saçları beyazlayan insanlar var. Ben bak.
Bayılacağım. Saç çok takan var elimde.
İzzet abinin saçları. <laughs> Ne?
İsterseniz verebilirim. Gönül Hanım.
Ne?
Saç tokasını.
Nerede saç toka?
Ben de elimde.
Hayır hayır, verme, saç tokasına gerek yok. Böyle dursun. O kadar da şey değiliz yani. Şimdi arkadaşlar hangi renge geçsem? Kırmızı bence yeterli. Bayağı bir kızardın zaten. Maviyle mi? Mavi.
Gönül şu alnım niye böyle kıpkırmızı?
Boya işte.
Yani silemez misin orayı?
Boya. Kuaförde de boya yapınca öyle olmuyor mu arkadaşlar?
Öyle mi oluyor?
Yıkayınca geçer ya. Sileriz onu en son. Dur. Şimdi mavi de olacak çünkü. Evet, maviye geçtim arkadaşlar. Ay, mavi daha çok belli oluyormuş. Ben kırmızı daha çok belli olur zannediyordum İzzet. Gerçekten bak. Aa, bunun kokusu hem daha güzel. Değil mi? Aa, niye öyle? Arkadaşlar bunun kokusu daha güzelmiş.
Aa, keşke. Ya keşke mavi yapsaymışım. Bir kaldırır mısın kafanı? Vallahi bunun kokusu parfüm gibi. Evet bakın. Şöyle yapayım arkadaşlar bir görsün bak. Arkadaşlar bakar mısınız? Mavi daha belli olmadı mı ya? Bir bakayım ben şurada. Evet İzzet, mavi daha çok... Ay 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 gidiyor. Aa! Vallahi mavi daha güzelmiş.
Biraz uzaktan mı yapman lazım?
Hayır, uzaktan yapınca şey oluyor. Yakında. Dur. Arkadaşlar şuraya aktı biraz. Hemen alalım onu da. İzzet abinizin gözlerinin rengi de değişmesin yani. Çok fazla sıktığım için buralardan akmaya başladı. Hı. Bence güzel oldu. Topuz yapayım sana, dur. Evet, şuraya bir topuz yapalım. Topuzun mavi olsun. Kadınlar böyle işte güzellik için.
Bebek gibi oynuyor benimle, bak görüyorsunuz değil mi? Bebek gibi oynuyor.
Evet. İzzet abinize bebek gibi oynuyorum arkadaşlar. Hatırlarsan ben de bebek kılığına girmiştim. Değil mi? Bebek olmuştum yani.
Evet evet.
Evet, şimdi sen şimdi bana o tokayı ver bakayım.
Sen ne yapacaksın şimdi?
O tokayı ver bakayım bana.
Sen gökkuşağı mı yapacaksın bana?
Evet şimdi dur. Sarı ve mor kaldı. Onları da merak ettim. Nerede tokan? Evet, İzzet abimize toka.
Arkadaş al.
Ver. İzzet abimizin tokası. Şu topuzunu bir şöyle topuzu yapalım.
Yap bakalım.
Bu mavi bir topuz. Tamam mı?
Aha.
Biraz daha tabii mavi yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu kuruduğu zaman gününü böyle geçirebilirsin. Ne olacak ki? Bakın. Mavi bir topuz oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Vallahi güzel oldu. Beğendim. Güzel oldu. Değil mi? Değil mi? Masmavi. Çok güzel oldu. Şey oldu ya. Bir tane yabancı bir futbol takımı vardı. Mavi kırmızı. Onun renkleri. <laughs> Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Fenerbahçe rengi yapacağım şimdi. Yanına bir de sarı koyacağım. İzzet abiniz Fenerbahçeli değil ama.
Ben Beşiktaşlıyım.
İzzet abiniz Beşiktaş ama ben Fenerbahçe yapacağım İzzet'ciğim seni. <laughs> Evet, şimdi sarıya geçiyorum. Yes, şimdi sarıyla.
Mor yap bari.
Dur, şimdi mavinin yanına mor belli olmaz. Şimdi şuralarını da sarı yapacağım. İzzet abinizi Fenerbahçeli <laughs> yapıyorum arkadaşlar. Beşiktaşlıyı Fener yapacağız. Evet, hazır mısın? Oo. Bakayım, vallahi oldu.
Biraz yakından yap istersen arkadaşlar.
Evet, gel bakalım.
Sandalye biraz böyle çekeyim.
Bence de. Bak şimdi. Bak şimdi. Heh.
Aha arkadaş şuna bak ya. Biz niye böyle çekmedik ki?
Arkadaşlar şimdi buraya sarı yaptım. Sen ayarladın İzzet öyle. İyi dedin. Ben sordum sana. Arkadaşlar rahat görebilecek mi dedim. Evet dedin. Bu tarafını döner misin diğer tarafını? Şimdi buraya da bir sarı yapalım. Evet. İzzet abiniz Beşiktaşlı ama ben onu Fenerbahçeli yaptım arkadaşlar. Evet. Bakayım. Bakayım.
Badana yapıyorum şu anda, badana. Oldu. Oldun İzzet. Vallahi Fenerbahçeli oldun. Nasıl böyle dışarıda gezebilir misin?
Vallahi çok enteresan bir <laughs> tipim oldu ya.
Gezebilir misin?
Ha?
Gezebilir misin böyle dışarıda?
Hayır, böyle gezemem.
Arkadaşlar nasıl oldu? Beğendiniz mi İzzet abinizin yeni saç modelini?
Bu ne ya? Görüp kulaklarımdan akıyor şu an.
Ya çok güzel oldu. Ya akıyor mu?
Evet.
Hani bakayım, akmıyor be. Akmıyor, akmıyor. Benim eller gitti yalnız. Aha, buradan akıyormuş. Benim eller de yalnız var ya. Dur dur. Dur şimdi topuzuna birazcık.
Mavi çok net görülüyor.
Evet. Ben kırmızıdan şey yaptım ama mavi daha net görünüyor dediğin gibi. Topuzunu bari sarı yapalım. Oh. Ay İzzet. Senin de saçların gür gür. Maşallah. Bende bu kadar saç yok be. Hı. Vallahi güzel oldu ha. Vallahi iyi oldu arkadaşlar. Bir de şu mor rengi deneyeyim ama. Bakalım mor rengi nereye yapalım. Hı? Arkaları da mor yapayım ya. Şuraları da.
Şey yap, bıyıklarım yap mor.
Bakayım. Ha.
Yok şaka yaptım, şaka şaka.
Dur dur. Aa çok iyi, doğru. Uyum sağlaması gerekiyor. Şöyle şey yap bakayım. Pardon, kamerayı oynattım galiba. İyiyiz değil mi şu anda? Evet. Dur bakayım. Ay çok aktı. <laughs> Burada çok yoğun yok ya tüyler. Kokusu da biraz şey, biliyor musun? Aktı arkadaşlar, çok akıyor ya. Biraz kokusu ağır. Şöyle dönmen gerek. Hafif bana şöyle dön. Şöyle de yapabilirim İzzet. Bak böyle oluyormuş. Heh. Şöyle şöyle. Evet. Heh. Tamam. Ay ay ay. Heh. Bakayım. Nasıl? Belli oluyor mu? Mor oldu arkadaşlar sakalları. Bıyıkların kaldı. Kaşların kaldı. Gözlerine akar mı? Akar. Gözlerine akar değil mi? Şöyle yapayım bakayım bunun üstündekini. Neyse kaşlarından gözlerine akmasın da şuralarına yapayım hafiften. <laughs> Yutkunuyor. Tamam. Bence yeterli bu kadar ya. Rengarenk oldun. Vallahi güzel oldu ama. Tamam, bugün böyle gezmeni istiyorum bize. Hadi git gez böyle sen.
Sil.
Sağ sol.
Alnımı falan sil.
Tamam.
Bezle sil bakalım alnımı.
Kuruyacak. Kurudu zaten biraz üstler. Evet, şu arkalarda birazcık mor yapın. Buralarda kendi saçın beyazlar görünmesin. Dur şöyle dön. Yok yok, öbür tarafa. Şöyle bak. Kuaförlerin işi biraz zormuş. Evet, şimdi ben dur bakalım senin o alnını temizleyeceğim ama önce kendi elimi temizleyeyim arkadaşlar. Bakayım çıkıyor mu bu arada bu boya? Ay, bakayım İzzet'ciğim çıkıyor mu?
Çıkıyordur herhalde.
Bakacağız.
Yalnız genzime kadar gitti kokusu ha.
Benim de gitti genzime kadar. Evet evet, çıkıyor arkadaşlar. Çok rahat çıkıyor.
Güzel. Çıkması güzel.
Çıkıyor çıkıyor.
Ama çıkmasa da bir gün boyunca böyle dolaşabilirsin bence.
Yalnız nefes alınca koku geliyor ya.
Nefes alınca değil mi koku geliyor? Çünkü çok fazla sıktım sana. Çıktı çıktı. Şanslısın İzzet. Çıkmaz diye düşündüm ama çıktı. Evet şimdi ben dur bakalım. Arkadaşlar size de göstereceğim. Ellerimi yıkayınca çıktı.
Gönül temizleme jeliniz var. Onunla
Nerede hayatım temizleme jelimiz?
ne bileyim işte öyle bir jel mel vardır sizin.
Çıktı arkadaşlar. Bakın bu elim olduğu gibi kırmızıydı. Yo, ben onu şimdi şeyle temizlerim. Peçeteyle de şöyle ıslata ıslata.
Tamam.
Yani sen kararlısın böyle bu saçla kalmaya. Değil mi?
Kalalım biraz bakalım ne olacak.
Ne olacak bakalım. Bir dakika şimdi. Islattım böyle peçeteyi. Heh, şimdi. Evet, alnındaki boyaları almamız gerek. Pamuk vardı aslında, pamukla daha iyi olur. Ama şey yapma. Serbest bırak bakalım şöyle. Peçeteyle olmuyor. Pamukla yapmam lazım. Oluyor da yani peçete kalıyor. Evet, burada pamuğumuz var arkadaşlar. Evet, şimdi gel bakalım.
Sanki berbere gitmişim de berberde bakım yaptırıyorum.
İzzet Joe. <laughs> Bakım. Bakım. Evet, bu da bir bakım işte. Ay. Dur bakalım.
Çıkıyor mu?
Yani çıkıyor gibi. Bak. Çıkıyor mu sence?
Evet çıkıyor.
Ama bence bunu tamamen çıkması için duşa girmen lazım.
Zor mu?
Yani daha başka türlü çıkmaz. Yani bu şekilde.
Ha, duşa girmen lazım da saçla mı gidecek?
Evet, saç da gider o zaman. O yüzden böyle dolaşmak zorundasın yani. Biraz çıkarabildiğim kadar çıkarayım ben. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar. Kaşlarına süreceğim dedim ama arkadaşlar gözlerine akar.
Evet.
Akıyor çünkü bayağı böyle bir su gibi akıyor. O yüzden gözlere zarar verebilir. O yüzden kaşlarına yapmaktan vazgeçtim. Ay. Şuralarını da silelim. Şunun pamuğu şöyle. Kaldır. Heh. Mor da belli oldu. Evet. Bakayım bakayım. Dur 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 dur. Heh. Birazcık çıktı yani gene. Temizlendi. İdare eder. Arkadaşlar. Umarım oradan da belli oluyordur İzzet abinin.
Şu boy aynasından bakayım ben ya.
İzzet abinizin boyalı saçları oradan da belli oluyordur inşallah.
Ben çıkartayım mı şunu?
Bence çıkarma onu. Onunla git. Bence çıkarma. Çünkü boya biraz şu diplerden akıyor hala. Hissediyorum ben. Islak kaldı. Hadi bir bak bakalım. Ay nasıl şeylere benzedin ya. Böyle eski savaşçılar olur, böyle rengarenk yaparlardı saçlarını.
Vikingler.
Vikingler miydi? Evet evet değil mi? Onlara benzedin. Ay. Aa, bence güzel oldu. Renkli saç güzel. Islatayım biraz daha ben pamuğu.
Islat.
Hadi bakayım. Bakacak mısın aynaya?
Tabii tabii.
Tamam, boy aynasına bakacakmış İzzet abiniz arkadaşlar.
Ama kokusu geliyor ha.
Sen bana yapma ama böyle boyamayı. Ben istemem. Dayanamam, bu koku tıkar beni.
Dur bakalım arkadaşlar istiyor mu?
Bayağı şey bir koku. Hayır hayır arkadaşlar. Ben şey...
Aslında kalıcı boya yapmak lazım sana.
Bana.
Evet.
Oh, rengarenk.
Evet.
Rengarenk. Evet. Arkadaşlar İzzet abinize bakar mısınız? Bu ne hal İzzet ya?
Eylül falan çıkmasın, korkar kız ya.
Sen geç. Eylül şu anda derste arkadaşlar. Sıla Mira da derste. Herkes derste. Dur ışığımızı da açalım şöyle. Bakayım. Şuradan bakayım. Şöyle alırsam daha ışık çıkacaksın. Bakayım bakayım. Güzel. Renklisin. Bakayım saçını. Bana dön bakayım. Arkaları mor yaptım. Arkanı dön. Arka arka. Arkalar mor. Biraz üstleri mavi. Topuz sarı. Yanlar kırmızı, üstüne sarı yaptım.
Yani burada tek net rengi çıkan şey var. Mor var. Ben moru çok net.
Mor ama sakallar çok yoğun olmadı. Bir eğsene kafanı öne doğru bak. Çok değil, çok değil. Çok değil biraz. Topuz sarı bak, üstler mavi. Gördün mü?
Güzel.
Bayağı renkli bir şey oldun ya.
Açsam mı acaba bir saçımı?
Açarsan çok bu kadar belli olmaz renkler.
Öyle mi?
Kapanır evet.
He.
Açtığın zaman çok belli olmaz. İstersen bir aç ama
Güzel.
açarsan belli olmaz. Hadi açsın İzzet abiniz bir de. Aç bakayım dur. Yavaş yavaş aç. Evet çok belli olmayacak bence.
Elimde.
Boya mı oldu?
Aha.
Bak yavaş yavaş sıçrattın artık. Ne yapıyorsun İzzet? Yapma öyle. Bak belli olmadı. Toplaman gerekiyor. Sadece şöyle çok yakından bakınca. Arkadaşlar bayağı da ama en çok şu ön kısımlara kullandım. Bak buralardan zaten belli. Kırmızı üzerine mavi. Yanlarda da yine kırmızı üzerine sarı.
Kına gibi olmuş ama ya.
Tepede hayır be çok da kına gibi olmadı. Rengarenk. Güzel bir şey oldu. Daha böyle şey yaparsan aslında.
Bence çok kötü oldu. Ben hiç beğenmedim.
<laughs> Beğenmedim mi?
Hiç beğenmedim. Ne oldu böyle alacalı bulacalı bir şey çıktım.
Herhalde yani ben biraz daha düzgün boyayabilirim dedim ama çok karışık oldu.
Daha profesyonel bir boya lazım.
Tabii canım yani bunu çok böyle şey boyaman lazım. Buralara falan böyle bulaştırmadan değil mi? Güzel ayıracaksın saçları böyle. Şöyle şöyle hangi renkleri istiyorsan ona göre bir proje çizeceğiz önce. Önce senin bir kafanın projesini çizmemiz lazım İzzet.
Şöyle. Şöyle yapayım.
<laughs> Ne o? Arkadaşlar bakın İzzet abiniz böyle çarşafın içine girdi.
Kreasyon.
<laughs> Hadi gel o zaman sen o saçları hallet.
Tamam, hallet.
Olmadı. Arkadaşlar olmadı. İzzet abiniz beğenmedi.
Olmadı.
Siz beğendiniz mi bilmiyorum ama belki beğenen arkadaşlar vardır.
Ben beğenmedim. Hayır, beğenmemişlerdir. Yok canım ya. Tekrar bakayım şöyle bir.
Bence olabilir. Niye canım yani? Şuralara aslında biraz daha uğraşsak çıkar biliyor musun İzzet? Bak şuralarda kremle çıkarabiliriz bunları, kremle. Aslında önceden krem sürmemiz gerekiyordu.
Kalsın mı diyorsun yani sen?
Yani kalabilir sen şu anda elledin ya saçını. Kuru muydu İzzet?
Yok, ıslak mı?
Islak değil mi? Sen istiyorsan kalsın. Ama <laughs> bakın pamuk sürdükçe geliyor ya. Çıkacak bir boya da şampuanladığın zaman hiç kalmaz zaten. Hepsi çıkar. Akıcı böyle giden bir boya. Elimde de zaten bakın hiç kalmadı. Evet hadi git o zaman. İzzet abinizi duşa gönderiyorum arkadaşlar. Eski haline dönmek istiyor. Beyaz saçlarını istiyor İzzet abiniz. Beyaz saçlarla mı kalmak istiyorsun? Heh? Beyaz saçlar. Tamam git. <laughs> Hortlak gibisin şu anda gerçekten de İzzet. Hortlak gördüm dedin ya. Rüyasında hortlak görmüş arkadaşlar. Şu anda kendisi de hortlağa büründü. Git git tamam. Bir daha hortlak görme bence.
Nasıl böyle, güzel mi?
Daha da beyazlaşır. Evet güzel. Tamam. Hadi seni duşa gönderiyorum şimdi. Arkadaşlar İzzet abiniz duşa gitsin.
Duşa gireyim artık bence de.
Evet saçlarından kurtul. Eski beyaz saçlarını tamam. <laughs> Biraz bir kere daha hortlak görürse bembeyaz olur. Pamuk gibi olur artık saçların. <laughs> Demek ki beyaz sprey alalım sana.
O zaman beyaz sprey.
Sen beyaz saçı seviyorsun.
Bembeyaz. Evet.
Bembeyaz. Her taraf beyaz. Tam olsun yani.
Tamam.
Siyah beyaz. Siyah beyaz Beşiktaşlısın ya.
Mahvettin beni ya.
Ya yok be, bir şey yapmadım ha.
Üf, şimdi duşa mı gireceğim yani?
Evet hadi git güzel. <laughs> Ben şey çıkmaz yoksa. İstiyorsan girme.
Evet. Tamam.
Çıkmaz. Tamam arkadaşlar.
Tamam.
İzzet abimizi bugün böyle bir saçlarını boyadım. Çok çünkü beyazlamıştı. Hortlak görmüş. Saçlar beyazlamış bir gecede arkadaşlar. Ben de renklendireyim dedim. Böyle oldu. Bence güzel oldu.
Yok yani.
Çok da kötü olmadı ama sakallar güzel oldu bence.
Evet, sakallar güzel oldu.
Evet değil mi? En iyi sakallar durdu. Ama İzzet abiniz tabii ki de beğenmedi. Tamam İzzet. Git hadi. Git hallet şu saçları. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Yalnız bu videoda isim okumadım.
Hı hı.
Bir dahaki videomuzda yine isim okuyacağım.
Evet. Okuyacağız.
Çok uzun oldu çünkü bu video. Bir de isim okursak bayağı bir uzun olacak. Bir dahaki videomda yine isim okumaya devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Sen çekeyim de son hoşçakalını sen söyle.
Sen niye...
Benimle veda etmesin arkadaşlar.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda yine isim okumaya devam edeceğim. Bay bay.